Herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Günlerden çarşamba arkadaşlar. Ben AVM'ye gidiyorum. Saatlerimiz 12.30. 3:20 geçe Poyraz okuldan çıkıyor. İşte okul saatine kadar bir şeyler bakacağım AVM'de. Sonrasında Poyraz'ı okuldan alırız. Özgür de bugün izinli ama o gelmek istemedi. O yüzden ben de yalnız gidiyorum. Şimdi ATM'den bir para çekeceğim. Sonra dolmuşa bineceğim. AVM'de görüşürüz. Ben AVM'den çıkarken de Özgür'ü arayacağım. O da okulun önüne gelecek. Oradan beraber Poyraz'ı alır. Sonra da eve gideriz arkadaşlar. Böyle o zaman AVM'de görüşürüz.
Ben yaz gelene kadar ders
Geldim arkadaşlar. Mont giymiştim. Havada aşırı sıcakmış. Allah'tan montun içine tişört giymiştim. Montu çıkarttım şimdi. AVM'ye de geldik. Bir bakacağım fiyatlar hem nasıl. Sonrasında da bir kahve içerim. Daha vaktim var dediğim gibi. Sonra da eve geçeriz. Evet, AVM'ye girdik arkadaşlar. Ben önce bir ellerimi yıkayayım. Daha sonra gezmeye başlayalım.
Elsiva'dan çıktım arkadaşlar. Böyle bakındım genel olarak. Genel olarak yani. Fiyatlar ne olmuş öyle ya? Of, bir de girdiğim yer benim. Burada iki tane Elsiva var. Bu girdiğim benim outlet kısmı. Fiyatlar uçmuş resmen ya. Günden güne her gün değişiyor. Uf, şimdi başka mağazalar falan var. Onlara da bakacağım. Bu arada Ikea'ya gireceğim birazdan ama sadece peçete alacağım Ikea'dan. Başka bir ihtiyacım yok. Sadece peçete alıp çıkacağız. Şimdi bir diğer mağazaya gideceğim ama öncesinde şurada bir takıcı var. Oraya bakmak istiyorum. Sonrasında diğer mağaza karşı tarafta. Oraya geçeriz. Bu da yani. Takıcıdan da çıktım arkadaşlar. İstediğim gibi küpe de bulamadım. Aslında birçok model var da benim istediğim böyle yuvarlak istiyorum. Hep kareli olanlar vardı. O yüzden diğer tarafta bir tane daha var takıcımız. Oraya da bakarız.
Evet, Ikea'ya geldim arkadaşlar. Önce hemen bir peçete alayım. Çıkayım sonra devam edelim dedim alışverişe. Çünkü buranın çıkışı bayağı bir uzun. Bir ara da Poyraz'la gelirim hafta sonu. Oğluşumsuz gelince olmadı böyle. Normalde onunla gezmeyi çok seviyoruz biz. O çabuk sıkılıyor ama hafta sonu da onunla geliriz. Hemen peçete alıp çıkacağım ama buranın çıkış kısmı dediğim gibi biraz kasa bölümü uzun.
Tamam işte o da onu diyor zaten.
Evet, alacağım peçeteler bunlar arkadaşlar. 2 tane alacağım. Bu arada yılbaşı temalılar da gelmiş.
Açtım paleti.
2 tane bunlardan aldım ve çıkıyoruz. Bu arada sonraki mayaladığım poğaçamız, yani bir önceki videomda beslenme için poğaça yapmıştım <laughs> biliyorsunuz ki. İkinci yaptığım çok güzel oldu. Oğluşumla biz de afiyetçe yedik.
Dur soracağız, birini görürüz.
Dün işte beslenmesine poğaça koymuştum. Ceviz ve kuru üzüm koymuştum arkadaşlar. Bir de meyve suyu almıştık. Bugün de hazır almak zorunda kaldım. Çünkü dün bir şey yapamadım. Bugün de fırından aldık. İşte yanına meyve suyu, çerez koydum bu sefer de yanına. Zaten öğlen yemeğini biliyorsunuz ki okuldan yiyor. Ama bugün bir şeyler yaparım artık yarın için. Bugün hazır oldu ama yarın yaparım yani bir şeyler. Bu arada peçeteler de 9.90'dı. Şimdi 13 lira olmuş. Normalde 10 liraya alıyordum işte.
Bu arada bugünkü kombinim arkadaşlar hemen böyle pantolon, tişört ve montumu giyip çıkmıştım. Sıcak, o yüzden montu çıkarttım. Ay size söylemiştim, buranın çıkışı biraz uzun ama çok az kaldı. Şimdi bakmak istediğim bir mağaza daha var arkadaşlar üst katta. Bir de oraya bakacağım. Ya bakar mısınız? Yılbaşı konseptini <laughs> hemen kurmuşlar. Çok güzel. Kasaya geldik arkadaşlar. Ödemeyi yapayım, hemen çıkalım. Evet. Ikea'dan da çıktım arkadaşlar. Hemen üst kata çıkalım. Bir önceki videolarımda göstermiştim sizlere. Cüzdan aldığım bir yer vardı, yani mağaza. Oraya gideceğim. Güzel şeyler vardı orada da.
Somebody's preaching to the choir. Somebody's giving my words a test. They say he makes them much louder. And people say he's got more finesse. Somebody they say he's gonna. He came as a fighter. He came as a screamer. Maybe a dreamer.
Sorun yok.
Somebody's telling me what to do. They talk as if they're name. He came as a fighter. He came as a screamer.
Arkadaşlar buradan da çıktım. Sadece üçlü çorap aldım. Geçenlerde almıştım buradan. Sadece üçlü çorap alıp çıktım. Şimdi Gratis'e girelim. Bir şampuan alayım buradan. Sonra Defacto'ya da bakarız.
Evet, Gratis'ten de bir tane şampuan aldım arkadaşlar. Bir de kasa arkası indirimli ıslak mendil varmış. Onu aldım. Poyraz'ın çantasına normalde koyuyorum. Bunu da Poyraz'a veririm zaten. Islak mendilini de okulda kullanır. Şimdi nereye gidebiliriz? Bir diğer Elsiva'ya da bakalım arkadaşlar. Sizlere söylemiştim. İki tane Elsiva var burada diye mağaza. Bir de diğerine bakalım. Sonra Defacto'ya bakalım. Sonra da artık bir kahve içeriz ya. Anne saat yapalım. Biraz yoruldum. Çok gezmedik ama yine de biraz yoruldum. Sabah da Poyraz'ı bıraktıktan sonra eve geldim. Kahvaltımızı yaptık işte Özgür'le. Mutfağı toparladım, evleri toparladım. Nevresimler değişecekti. O yüzden nevresimleri makineye attım ama yıkamadım. Renkler vardı. Onları attım, onları serdim. İşte evi toparladım. Sonrasında hazırlanıp çıktım. Şimdi bir mağazaya daha girdim arkadaşlar ve çıktım. Yine aynı şekilde orada da beğenebileceğim bir şey olmadı. Böyle ya, gezelim bakalım. Elbet buluruz bir şeyler. Evet, önce bir kahve içmeye karar verdim arkadaşlar. Burası benim devamlı Poyraz'la gelip <laughs> kahve içtiğimiz yer. Yani Poyraz tabii başka limonata falan içiyor da ben kahve içiyorum. Devamlı buraya geliyoruz oturmak için. AVM'de bir yer. Önce bir kahvemi içeyim ya. Sonra bakarım. Olmadı. Zaten fiyatlar da çok aşırı yüksek arkadaşlar. Açıkçası geçen haftalarda geldiğimize göre fiyatlar aşırı değişmiş. Yani benim beğendiklerim 150-200 liradan falan başlıyor. Ben de bir tane ürün almayacağım için yani kışlık alışverişe çıktım sonuçta. Fiyatlar aşırı pahalı geldi açıkçası. O yüzden sanırım internetten bakacağım ya ben de. O yüzden kahvemizi içer sonra da artık gideriz. Saat de 2 olmuş zaten.
Evet, kendime bir kahve ve mozaik pasta söyledim arkadaşlar. Şimdi kahvemi içeyim. Biraz daha bakınırız. Yani gezeriz. Sonrasında da çıkarız artık arkadaşlarım ya. Sade Türk kahvesi. En sevdiğim. Evet, kahvemi de içtim arkadaşlarım. O kadar iyi geldi ki sabah kahvemizi içmemiştik. Buranın tatlılarını da çok seviyoruz. En güzeli de mozaik pasta. O yüzden mozaik pasta da aldım. Güzelce afiyetçe yedim. <laughs> Ama kahve gerçekten çok iyi geldi. Şimdi bir CarrefourSA'ya da girmek istiyorum. Bir oraya da bakayım arkadaşlar. Sonra çıkalım ya. Dediğim gibi internetten falan bir şeyler bakarım. CarrefourSA'ya da baktıktan sonra çıkalım. Kocamı da arayayım. O bu hafta çok erken işe gitti arkadaşlar. Sabah çok erken kalktığı için aslında kıyamadım yani. Yoksa o da gelirdi benimle de. Kıyamadım diyeyim hadi. Kıyardım da kıymadım. <laughs> Dedim tamam sen dinlen gelme. Haftada bir gün iznim var. Sadece çarşamba günleri evde kalıyor. Nereden ineceğiz? Diğer taraftan inelim. Tadilat var bu kısımda. Birazdan kocamı da ararım. Ben çıkıyorum diye. O da okulun önüne doğru çıkar. Sonra buluşur. O oğluşumuzu alır ve eve gideriz. Akşam yemeği için de hiçbir fikrim yok. Dün barbunya yaptım. Bu arada ne gündü ya? Cuma günü mü? Ne gündü? Hayır, bugün günlerden çarşamba. Hangi gündü ya? Benim poğaça yaptığım gün sizlere söylemiştim arkadaşlar. Emlakçı müşteri getirecek diye. O gün gelmediler. Özgür o gün işten geldi. İşte öncesinde ben Poyraz'ı aldığımda o gün barbunya yapacaktım ben. <laughs> Biliyorsunuz ki yemek yapacaktım. Özgür de bugün kahvaltı türü yapalım deyince ben de o gün yemeği yapmadım. İşte kahvaltı türü falan atıştırdık. Sonrasında bekledik ama gelmediler. Emlakçı falan işte müşteri. Neyse. Dün yaptım işte barbunyayı. Yanına pilav yaptım. Biraz ondan var işte yemeklerden biraz kaldı ama bugün yanına yine bir şeyler yapmam gerekiyor.
Carrefour'dayım arkadaşlar. Poyraz böyle kaktüs istiyordu. Ona bir tane kaktüs alacağım. Şöyle bir tane kaktüs aldım arkadaşlar Poyraz'a. Geçen geldiğimizde Poyraz istemişti. O zaman Migros'a da bakmıştık. Yine aynı şekilde buraya da bakmıştık. O zaman yoktu. Şimdi bir tane bulmuşken aldım oğluşuma. Oturma odama ve yatak odama aldığım halıyı sizlere göstereyim arkadaşlar. Sizlere daha önce söylemiştim Carrefour'dan buradan aldığımı. Bakın. Hatta birkaç yeni modeller de gelmiş. Evet arkadaşlarım, Carrefour'dan da çıktık. Kaktüsümüzü de aldık dediğim gibi. Şimdi artık çıkalım. Pek bir şey alamasak da işte en azından gezmiş olduk. Videoyu da burada kapatayım artık arkadaşlarım. Şimdi AVM'den çıkacağım. Dolmuşa binerim. Bir kocamı da arayayım dediğim gibi. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlarım. Eğer kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.